Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Evil Nun iki arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar ve bu videoda e, zehirli yumurtalarla arkadaşlar e, Evil Nun'la yaratıklarına vuracağız. Şey rahibeyle yaratıklarını vuracağız. Ama arkadaşlar bizim ilk önce silah yapmamız lazım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz bugün o zehirli yumurtayla e, rahibeyle o korkunç yaratıklarını vuracağız. mister C, Rostal ve Gami'yi. Ve arkadaşlar ilk olarak bakın arkadaşlar şunlara silah çıkıyor ama mermi çıkıyor arkadaşlar. Vurduğunuzda bayılmıyorlar, o yüzden vur, vurmak için vurduğumuzda bayılmaları gerekiyor arkadaşlar. Şimdi biz bunu atalım. Garden'a gideceğiz. Şuraya da gideceğiz. Şuraya da gideceğiz. Atik'te bir işimiz yok. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak Garden'a gitmekle başlıyoruz. İksir yapacağız arkadaşlar. Kimya bilimi. Bunu oyunu bitirirken de yapmıştık ama hiçbir işe yaramamıştı arkadaşlar. Bir sonraki videoda e, normal modu bitireceğiz. Sonra hard modu bitireceğiz. Hard modda Nazrat sonu yapacağız. Yani rahibenin Nazrat'la karşılaşmasını yapacağız arkadaşlar. Şeyde hard modda. Ve arkadaşlar bir şey de, bir şey söyleyeceğim. Abi biz bunları niye kapatıyoruz ki? Neyse yine de kapatalım ya. Açık olmasın. Evet arkadaşlar, centilmenlik yaptık. Neyse arkadaşlar şimdi hemen. Evet arkadaşlar, yani şöyle bir durum var. Biz onları vurduğumuzda arkadaşlar hiç geri gelmiyorlar. Hard modda da böyle yapsak abi kaçarız işte. Normal modda arkadaşlar bu silahı almamız lazım. Niye? Çünkü normal modu rahatlıkla bitirelim diye. Hard modu arkadaşlar Nazrat sonu yapacağız. Biliyorsunuz siz de. Hard modda arkadaşlar şey Nazrat sonu yapacağız ve Nazrat sonunda da e, rahibe ile şeytan baş başa geliyor arkadaşlar. Şu şey değil. Tam orada dur. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan suyumuzu alalım. Evet arkadaşlar, suyumuzu aldık ve iki damla arkadaşlar su. Sudan iki damla arkadaşlar. Hemen gidelim. İki damlayı koyalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda iki damlayı koyuyoruz. bir, iki. iki damlayı koyduk şimdi. Drops of Ink. Bundan dört damla arkadaşlar. Bazen karanlık sınıfta bulabiliyorum onu da. Abi karanlık sınıfta çıkar mı ya? Yok, burada çıkmadı. Evet arkadaşlar, her yere bakmamız lazım. Devam abi, devam, bulacağız onu. Niye arkadaşlar sırayla bakıp da atlamıyoruz? Çünkü belki onda olabilir diye kaçırmayalım. Şimdi arkadaşlar hemen arkadaşlar buraları da açalım. Tamam, bu sınıf boş. Boş. Niye bir şey dedim ki? Evet arkadaşlar, bu sınıf fullden boş. Şu sınıfa bakıyoruz şimdi. Yok. Şurada mı? Yok. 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 Burada mı? Yok. Var mı? Yok. Yok. Bir dakika. Ee, geldiler. Evet arkadaşlar, gelmişler. Neyse, benim bir tane bombam var ki. Burası da boş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar onların bizi bulmamaları lazım dedim ve tabloyu düşürdük yanlışlıkla. Ha. Evet arkadaşlar, buradan hem gözlük hem de bu çıktı. Evet arkadaşlar, burayı kapatalım. Bakalım. dört damla arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Evet arkadaşlar, reklam çıktı, bir dakika. Evet. Evet arkadaşlar, oyuna geri döndük ve evet, Rahibe ile Gami gelmiş. Biz onlara çaktırmadan hemen şuradan kaçalım. Evet arkadaşlar, Gami o çok tehlikeli bir yaratık, yaratık arkadaşlar. Neden yaratık, neden tehlikeli olduğunu söyleyeyim. Elimizi ısırıyor ama çok tatlı. Yine de tatlı tatlı bir karakter. Bir de dombik bir karakter. Karakter. Ha. Evet arkadaşlar. Bunu da bulduk. Bundan üç damla arkadaşlar. Dur, burada. Gami geliyor. Eyvah, bilim sınıfı şurada. Keşke burada bilim sınıfı olsaydı. Yakalanma, yakalanma. Tamam, yakalandı. Evet arkadaşlar, üç damla. bir, iki, üç.
Eyvah eyvah. Evet arkadaşlar azıcık kısayım çünkü sesim duyulmuyor. Dur yakala gel gel. Evet arkadaşlar bu bug'ı da biliyoruz. Böyle de bizi yakalayamıyor. Abi Gami bizi hiç yakalayamıyor ki zaten. Rahibe senin bu küçük dostun, oha. Ya oğlum ya yakaladı rahibe bizi. Ya abi Flash ki direkt al ya. Evet arkadaşlar gerçekten büyük şanssızlık. Neyse abi gideceğim oraya, bir daha gideceğiz arkadaşlar. Neyse ama bir yerden arkadaşlar şu reklamı, neyse şimdi geç. Arkadaşlar şu reklamı bir geç. Evet arkadaşlar şimdi biz reklamı geçtik ve şimdi arkadaşlar tekrar o şeyi almaya gideceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar iksir almaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar bu oyunları, bu oyunun videoları çok gelmeye başladı. Oyunu seviyorum ama Evil Nun çok fazla Evil Nun iki videom var. Yani Evil Nun iki arkadaşlar. Çok seviyorum, o yüzden bunun videolarını çekiyorum ama hiç Granny Chapter iki videoları hiç gelmedi arkadaşlar. Uzun süredir oynamadık o oyunu. Bu oyunun iki zorluğu var, normal ve hard. Onları bitirdikten sonra arkadaşlar Granny Chapter ikiye geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar Granny Chapter ikiyi hiç uzun zamandır oynamadım ve gerçekten artık oynamak istiyorum yani. Evet arkadaşlar şimdi karşıya gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu iksiri buraya koyacağız. Of abi reklam çıkmasın ya. Bir türlü rek- sürekli reklam çıkıyor. Reklam çıkmasın diye önlem almayı da unutmuşum. Evet arkadaşlar önlemi de söyleyeyim mi? Önlem şey arkadaşlar. İnterneti kapatmak. İnterneti kapatmayınca abi reklam çıkıyor. Böyle bir şey olur mu ya? Neyse. Evet arkadaşlar onu oraya yerleştirdik ve şimdi arkadaşlar silahımızı alacağız. Silah alıp arkadaşlar bunları vurduktan sonra oyun videoyu bitiriyoruz. Evet arkadaşlar biz bunları vurunca <laughs> eğleniyoruz daha doğrusu. Abi hepsini bir araya toplayıp öyle vursam olur mu? Yok abi öyle vurursam beni kesin yakalarlar. Evet arkadaşlar silahımız hazır ve vurmaya gidiyoruz. Şu anda arkadaşlar vurmaya vurmak için hazırlanıyoruz şu anda. Hemen arkadaşlar biz şu yukarıya çıkalım. Evet arkadaşlar geldik.
Hah, evet arkadaşlar, gelmelerini bekliyoruz. Oha, Gami'yi gördüm. Gami'yi gördünüz mü? Aa, gel. Evet arkadaşlar, mister C gitti. Oha! Gami'ye bak, nereden geldi? Vurdum. Seni de vurduk. Evet arkadaşlar, bir karakter kaldı. Son kişi kaldı da. O nerede ya? Evet arkadaşlar, son karakter gitti galiba. Nerede bu son karakter? Evet arkadaşlar, son karakter gitti galiba. Oha, buradaymış. Ha, öldüm. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda Rostel, Rahibe, Gami ve mister C şurada. Ne haber? Dur, bunu da yanlarına mı sürüklesek? Evet abi, bunu da yanlarına sürükleyelim. Ama dur, arkadan sürükleniyor, önden sürüklenmiyor. Evet arkadaşlar, bunlar daha uyuyor. Bunlar daha uyanmıyor diye biliyorum. Ölsek bile arkadaşlar bunları hiç geri getiremiyoruz. Hiç yani hiç. Dur abi, kardeşinin yanına götürelim. Kardeşi derken kimden bahsettim arkadaşlar? Rostel'dan. Rostel'la bu kardeşler. Lan kardeşler kardeşlerle ölmeli lan. Abi hepsini bir araya mı toplasam? Dur, ortaya şunu getirelim. Dur abi, seni bir getirelim oraya. Bu arada zor getirdim bunu ya. Lan geri değil, geri değil, geri değil, geri. Geri niye olsun? Evet arkadaşlar, hemen şuradan sürükleyeceğim de sürüklenmiyor bu ya. Lan sürüklensene. Bu daha arkadan mı sürükleniyor ya? Dur, yana yana sürükleyeyim. Yandan yana. Oh oh. Hadi. Dur abi, şunları arkadan da sürükleyelim. Gel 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 gel. Şöyle arkadaşlar getirelim bunları. Gel öyle. Sen buraya gel. Küçükler önde olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda krallık yapıyoruz. Bu kral, bu hizmetçi. Sen gel. Evet arkadaşlar, bu da hizmetçi.
Gami kendine Gami kardeşlerini şey yapıyor, hizmetçi tutuyor. Ulan Gami, ulan, ulan Gami. Evet arkadaşlar, birazcık ayrı kalın. Birazcık ayrı kalın lan. Sen şey git, sen birazcık öteye git. Şöyle olsun, tamam. Evet arkadaşlar, krallık. Şişko. Zayıf zayıf. Evet arkadaşlar, bunlar var, bir de rahibe var. Rahibeyi sürükleyemiyoruz. Oğlum rahibe çok zayıf ya. Rahibeyi zor sürükleriz. Ya da bunları bir araya mı alsak? Hadi bir araya alalım. Abi ya biz bunları şey geri getirsek, geri getirebilseydik keşke ya. Geri gelmiyorlar ki hiç. Hiç mi geri gelmiyorsunuz be? Lan şişko. Şişko Gami. Gitsene şu araya. Lan araya girsene gerize. Lan gerize. Araya gir. Lan gitsene şuraya. İlla şunları mı yakınlaştırmak lazım? Yok abi, illa onları yakınlaştıracağız. Rahibe sen kapıya doğru değil. Sen de onlara doğru git. Sen biraz daha ileriye rahibe. Biraz daha, biraz daha. Ha gayret, bitecek birazdan. Sabredin. Ve arkadaşlar kurtulduk onlardan. Şu anda uyuyorlar ama şu anda rahibenin uyuyuşuna bakın. O nasıl uyumak lan? <laughs> Evet arkadaşlar. Gami, mister C, Rostel, rahibe. Bunlar artık uyuyorlar ve arkadaşlar bunlara bakarak videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Dur, koltuğun üstünden daha iyi görürüm de. Koltuğun üstüne çıkamıyorum. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videonun da böylelikle sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bugün zehirli yumurtayla rahibe ile tavuklarını öldürdük. Ve arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki Evil Nun iki videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.